Yalnızlık her yerimi sarmış. Düşünceler karanlıkta kalmış. Gece uzun, sessiz ve soğuk. Kalbim yorgun, sessiz ve dolu. Gözlerimde bir damla yaş. Yalnızlık hep aynı telaş. Dostlar kayıp, uzakta kalmış. Rüzgar bile artık cansız. Yalnız kalbim, yalnız ruhum. Bu dünya boş, her şey suskun. Aşk kayıp, umutlar yıkılmış. Yalnızlık her yerimi sarmış. Sabahlar hep aynı sürer. Günler geçer, zaman ölür. Yollar bitmez, hiç son bulmaz. Kalbim yine yalnız suskun. Rüyalarımda bile yalnız. Gölgeler bile kaçıyor hızla. Kendimi bulamam yavaşça. Düşlerim yıkık, dağılmış. Kalbim yalnız, yalnız ruhum. Bu dünya boş, her şey suskun. Aşk kayıp, umutlar yıkılmış. Yalnızlık her yerimi sarmış.